Abdullah Gül, T E D Üniversitesi açılışında konuştu. bin dokuz yüz seksen yasalarıyla üniversite yönetmek mümkün değil diyen Cumhurbaşkanı, yükseköğretim sisteminde köklü reformlara ihtiyaç olduğunu söyledi.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, T E D Üniversitesi'nin eğitim yılı açılışına katıldı. Gül'ü kapıda T E D Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu karşıladı. Açılış töreninde M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile YÖK Başkanı Çetin Saya da vardı.
Yarının umudu gençlerimize.
Cumhurbaşkanı'nın gündeminde yeni yükseköğretim yasası çalışmaları vardı. Gül, üniversite sisteminin tıkandığını söyledi.
Bugün bin dokuz yüz seksen yıllarında o günün şartlarına göre hazırlanan bir yasayla üniversitelerimizi yönetmek mümkün değil. Türkiye'nin en küçük üniversitesindeki bir üniversite ile Türkiye'nin en köklü üniversitesini aynı kurallarla idare etmek, bunlar artık mantıklı şeyler değil.
Her alanda köklü değişiklikler yapıldığını belirten Cumhurbaşkanı, yeni düzenlemenin bir an önce hayata geçmesi gerektiğini vurguladı.
Bu tecrübenizi şimdi üniversiteye aktarmanın sırası geldiğine inanıyorum.
Konuşmaların ardından Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Bahçeli eğitim meşalesini yakarak üniversiteyi hizmete açtı.
Amerika'da bugüne kadar